Evet. Şimdi bugünkü webinarımız EPOS'un üçü bir arada olarak çıkardığı ses ve konferansın beraberinde olduğu bir üründen bahsedeceğiz. Expand Vision ve Expand Vision 3T'den. Öncelikle markaya biraz hani giriş yapacak olursak, EPOS markasını zaten biliyorsunuz. Ses teknolojisinde lider, yaptığı her ürünün uzun ömürlü ve sürdürülebilir olmasına ve İskandinav bazlı olduğu için bunun da tasarım, bu konuda da tasarım konusunda öncü ve aynı zamanda tabii ki performans tutkusu ön plana çıkıyor markanın önemli kriterleri arasında. Evet, teknolojide gerçekten bir lider, Demant Holding'in bünyesinde yer alıyor. Tabii ki kurumsal kulaklıklar dışında da oyuncu kulaklığı olsun, işte pilot kulaklığı olsun ya da normal multimedya kulaklığı olsun, bu ürünleri de ürün gamında bulunduruyor. Peki kurumsal çözümler nedir? EPOS'un ürünlerinde bakacak olursak tabii ki hepimizin bildiği gibi bir pandemi döneminden geçtik ve bu pandemi dönemi her sektörde farklı ihtiyaçlara yol açtı. Eskiden günlük hayatta metrolarda kullandığımız multimedya kulaklığı ofislerde telefonla çok fazla iletişim kurarken artık bu kulaklıkların da neden açık ofisler veya hibrit düzen gibi farklı düzlemlerdeki çalışma ortamlarında yarar sağlamasın diye düşünüldüğü için bu nedenle sorgular başlayıp ihtiyacın bu yönde olduğuna karar verildikten sonra pazarda böyle ürünler çıktı. Keza hatta rakip markalar bile var aynı şekilde. Ses çözümleri olsun, video konferans çözümleri olsun. Bunlar tabii ki hani bu ürünleri çıkartan kişilerin neden olmasın sorusuyla başlıyor. Çünkü açık ofis bile şu an hatta aklımızda hani Türkiye olarak yıllar sonra aklımıza gelmiş olan bir şey. Beraber komün bir şekilde çalışmak neden olmasın? Sonuçta sosyalleşmek hepimizin ihtiyacı ve gün içinde telefonla birilerine bağlanmak veya birilerine ulaşmaktan ziyade sosyal bir alanda işte bir ofisi kiralayıp oradaki her türlü ekipmandan yararlanıp hani işiniz bitince de terk edebiliyorsunuz işte bir kira bir meblağla.
Günümüz artık böyle bir düzene geldi. Ayrıca hepimizin bildiği gibi hibrit düzen denen bir düzen de oldu. Bunlar da en önemli unsurlardan tabii ki birkaç tanesi kişilerin çalışma ortamı ve çalışma şekilleri. Eskiden klasik tarzımız neydi? Hala da sürdürdüğümüz masa başıydı. Daha sonra işte home office olarak nitelendirdiğimiz farklı bir sektör çıktı. Bunun yanı sıra ayrıca gündelik hayatta dışarıda ihtiyacı olduğunu düşündüğümüz işte her an toplantıya katılma ya da başka bir ortamı, bir kafeyi, bir kapalı bir alanı toplantıya çevirebilmek, aynı zamanda yine bu sosyalleşmek aslında hani parantez burada, bunu sağlayan ürünler çıktı. Çünkü hem Covid olsun hem de başka nedenlerle bildiğiniz üzere 8-5 veya işte 9-6 çalışma sistemleri bize çok da sosyal bir olanak sağlamıyor. Ama bir yanda hani işte günümüzde çok önemli bir hayatımızın önemli bir parçası. O yüzden yine neden olmasın sorusundan yola çıkarak insanların mobil halde de toplantılara girebilecekleri veya işte işlerini sürdürebilecekleri ortamlar yaratıp bu ortamlara uygun ekipman ürettiler. Yine aynı şekilde hayatımıza ses konferans, video konferans denen ekipmanlar girdi. Bu ekipmanlar da zaten hani isminden de anlaşılacağı üzere tamamen sanal aksiyonlara yönelik ekipmanlar. Gerek toplantı odalarının çözümleri olsun, gerek bu odaların ölçüleri olsun. Yani her ortamı toplantı ortamına çevirebilmek için uygun ekipmanlar üretildi. Bunu da üretirken kişi sayıları, toplantı alanının metrekaresi gibi küçük hesaplarla ürünler oluşturuldu. Peki EPOS'un ürün gamında kaç tane, kaç kişiye şey yapabileceğimiz, hitap edebileceğimiz maksimum ürün var dersek, 32 kişiye kadar EPOS'un ürünlerinde ses konferans cihazında verimlilik sağlayabiliyoruz. Zaten daha sonra birkaç slide sonra ürünlerimize geçeceğiz. Yani bir kişinin hoparlör ve aynı zamanda her ortamı toplantı odasına çevirebileceği bir ürünle beraber farklı ürünlerin de bulunduğu ve burada da 32 kişiye kadar verim sağlayabileceğimiz bir ürün gamına sahip EPOS.
Cihazlar her ürünü için EPOS'un bütün cihazları gerek PC olsun, gerek tablet olsun, gerek cep telefonu olsun, gerek masa başı telefonu olsun, her türlü bağlantı çeşidine uygun seçenekleri mevcut. İşte bu hep bahsettiğimiz dijital platformlar ve bunların önemi. İşte aynı zamanda mesela Zoom'da biliyorsunuz bizim markalarımız arasında. Teams de zaten hani her şirketin de çok kullandığı iki üründen biri. Bunlarla da eşleşmesi çok kolay, hiçbir zorluğu olmadan gayet de otomatik bir şekilde eşleşiyor ve bir sürü iletişim platformuyla da sertifikası da mevcut. Evet, bu videoya daha sonra açacağım ama öncelikle bu hem bir kişi için dediğimiz hem de birden 8 kişiye kadar gayet de toplantı konusunda tatmin sağlayabilecek bir üründen bahsedelim. Expand 30, 30T ve 30 Plus olarak gördüğünüz gibi böyle küçük kompakt bir mikrofon, bir hoparlör. Üzerinde mikrofonları bulunuyor. Aynı zamanda tuşları mevcut. Küçük LED ışıklarıyla işte açtığınızda bir sinyal veriyor veya Bluetooth bağlantısı sağlandığında bir sinyal veriyor. Mute tuşu, sesi arttırma, azaltma, bütün kontrol mekanizması burada. Aynı zamanda da altında bir kablo mevcut. İstendiğinde kabloyla da bağlanabilirsiniz. Ve aynı anda çoklu cihazlara bağlanabiliyor. Buradaki tasarımdaki en önemli faktörlerden biri doğal konuşma. Yani siz telefonunuza, sesinizi telefona kaydettiğinizde aslında sonrasında dinlediğinizde farklı bir konuşma, farklı bir ses tonu çıkarken bu ürünlerde böyle bir şey yok. Sesinizin tamamen doğal yansıtılması önemli. Keza ve farz edelim ki bir müzik dinlemek istediniz. Hani ses kalitesinin güzel olması nedeniyle de bunu bir hoparlör olarak kullanıp gayet de basını, işte tizini iyi olarak dinleyebileceğiniz bir müzik aleti olarak da karşınıza çıkabilir. Amaç dediğim gibi her ortamı toplantı ortamına çevirmek. Bunu yanınıza aldığınız bir kafedesiniz, masaya koydunuz. Hem noise cancelling özelliği olduğu için hem de işte atıyorum 3 kişilik bir yerdesiniz. Gayet de bir toplantı yapabilirsiniz. Herkesin bir kulaklık, bir PC'ye bağlanmasından ziyade ortaya bu ürünü koyup hemen toplantı mekanına çevirebilirsiniz durumu. Üç çeşidi var.
Bir tanesinde Teams sertifikalı. Şimdi burada bir aydınlatmak istiyorum. Bizim bütün ürünlerimiz Teams'le uyumlu. Lakin sertifikalı olan ürünlerin üzerinde Teams butonu var. Ama bu Teams butonu sadece şu anlama geliyor. Toplantıya tek tuşla katılıp toplantıdan tek tuşla ayrılabilirsiniz. Hani tıpkı çağrı alıp çağrı kapatmak gibi düşünebiliriz bunu. Her cihazla uyumlu ama Teams'le böyle bir kontrol mekanizması ekstradan geliyor. Onun dışında hiçbir farkı yok. Gayet de Teams'le de çalışıyor. Beraberinde bir dongle geliyor. Aynı zamanda 30 Plus'ta da bir dongle var. 30 Plus'ta bir dongle'la geliyor. Hepsinin altında zaten kablosu mevcut. Ayrıca o şekilde bağlamak isterseniz. Böyle. Gelelim 80 ve 80T'ye. 80, 80T yine daha fazla kişiye kadar hitaben yapılmış bir ürün. Üzerindeki kumaş özel bir İskandinav kumaşı. İki tane mikrofona bağlanabiliyor. Özel bir mikrofonu var. Az önceki bunun formunda. Hem sağdan hem de soldan iki şekilde uzatmalı olarak bağlayabiliyorsunuz. Bir tane mikrofonla 12, 16 kişiye kadar, diğeriyle 32 kişiye kadar bir hakimiyet sağlayabilirsiniz. Gayet de kullanımı da kolay ve şık. Aynı zamanda Cortana mevcut. Hani tıpkı Siri gibi Cortana'ya her şeyi <laughs> sorabiliyorsunuz. Bunun da Teams olanında Teams butonu var. Evet, bu şekilde az önceki bahsettiğim bu da mikrofon. 4 tane mikrofon olmuş oluyor ayrıca ekstradan. Farklılıklara gelecek olursak diğer markalardan farklılığı Jabra'nın Speak 810'u 15 kişiye kadar tamamlarken bizimkinde 32 kişiye kadar maksimum çıkabiliyor. Ve Jabra'da ek mikrofon şeyi hakim değil. Mevcudiyeti hakim değil. Dongle hani her ikisinde de var. USB çeşitleri bizde daha farklı, daha günümüze uygun çünkü Mac'le de kullanımı düşünüldüğü için. Ama tabii ki içinden küçük converter'ı, yani Type-C'yi USB-A'ya çeviren converter da beraberinde geliyor.
Evet, burada da aynı şekilde şeyleri görebiliriz. SP20 EOL oldu. Sadece onun da özelliklerini görmenizi istediğim için buraya koydum. Ve gelelim konumuz olan Vision 3 serisine. Vision 3 serisi akıllı ofisler için tasarlanmış bir ürün. Hani günümüzde zaten artık akıllı ofis olmazsa olmaz kurumsal şirketlerde geçerli. Aynı zamanda oteller veya hastanelerin eğitim odası gibi yerlerde de tercih ediliyor. Peki bu ürünü birazcık tanıtacak olursak aşağıda gördüğünüz gibi bir sürü bağlanma çeşidi mevcut. SD kablodan HDMI'ye kadar hani aklınıza gelebilecek her türlü bağlantıya sahip. İlk kez böyle bir ürün çıkardı. Uzaktan kumandası mevcut. Buradan her türlü yönetimi yapabilirsiniz. Şurada bir şey var, perde var. Açılıp kapandığında perde aşağı iniyor ve yukarı çıkıyor. Mute tuşu da üzerinden sağlanıyor. Ve bunun neden çıktığına gelecek olursak, tabii ki bu paylaşımlı ofisler olsun, bahsettiğimiz üzere gelecek, yani günümüzdeki hani çalışma ortamları nedeniyle ve bu akıllı odalar nedeniyle çıkarılmış bir ürün. Uzaktan çalışan sayısının artması nedeniyle hep online bağlantılar da günümüze geldi. Bu online bağlantılar için de ideal bir ürün ve tabii ki en büyük sorun otellerde ya da bir eğitim salonlarında, işte kurumsal yerlerde hep bir IT departmanına gebe kalma ve toplantı saatinden çalma ve çok fazla zaman kaybı, beklenti, işte bir kablonun diğerine uymaması vesaire gibi sorunlar vardı. Bu üründe bunların hepsi çözülüyor. Şuna gelecek olursak 3 ila 8 kişiye kadar, yani küçük ve orta ölçekli kişiye kadar bir katılım sağlanabiliyor. Neler normal şartlar altında bir toplantı için neler gerekli? İşte hem görüntü, mikrofon, hoparlör, USB bağlantısı ve bir kontrol mekanizması. Gerek bir iPad olsun, gerek bir remote kontrol olsun. Her türlü şeyin gerekli sağlanması gerekiyor. Bir televizyona bir toplantının veya işte bir ekrana toplantının yansıtabilmesi için.
Evet, oda sistemleri dedik. Karşımıza çıkan sorunlar işte hem son kullanıcı sorunu, karmaşık kurulum, yüksek maliyet. Çünkü bir sürü ekipman alınıyor hani normal şartlar altında bir oda sistemi kurmak için. Ama burada öyle bir durum yok. O sadece bir tek ürünle de her şeyi elde edebiliyoruz. Bu ürünün de iki versiyonu var. Bir tanesi Teams versiyonlusu. Yine Teams versiyonlusunda üzerinde Teams butonu var. Slaytların en başında gösterdiğim o küçük hoparlör burada bununla beraber geliyor. Tek farkı bu Teams butonuyla toplantıya istediğiniz gibi katılabiliyorsunuz. Onun dışında geri kalan her şey aynı. Bu Teams'li olanı seçtiğinizde mikrofon yani hoparlör olan taraf sesi buradan yapıyor. Bu şu küçük hoparlörden alıyor. Diğeri ise sesi bağlandığı televizyon veya ve benzeri bir üründen veriyor. Pardon, soru geldi sandım. Evet, bunlar yaklaşık hani benzer şeylerin piyasa fiyatları ve aşağı yukarı. Öne çıkan ürünler, öne çıkan özellikler pardon, 4K kameralı Sony ile anlaşıldı. Geniş açılı bir kameraya sahip. Onun dışında EPOS AI tarafından desteklenen ses takip ve akıllı görüntü ve gürültü filtreleme özelliği hakim. Toplantıda bahsettiğimiz bu rahatlık, hani kablonun olmaması, işte farklı detaylara girilmemesi de önemli bir özellik arasında ve tak çalıştır kurulumu çok kolay. Bir güncelleme ve güncelleme olmadığı için de birine gebe kalınmıyor. Direkt ürünü takıp çalıştırabiliyorsunuz yani. Ürüne bakacak olursak çeşitli montaj opsiyonlarıyla beraberinde geliyor. Yani kutunun içinde işte gerek bilgisayarın üzerine olsun, gerek duvar olsun, gerek televizyon olsun, buralara bağlantı sağlayabilecek ekipmanlarla, küçük teknik ekipmanlarla beraber geliyor. Kaliteli zaten materyali hani hiç kuşkusuz sonuç olarak Avrupa yapımı ve Danimarka menşeli bir üründen bahsediyoruz. Algılaması buradan yapılıyor. Kontrol mekanizması olarak bir uzaktan kumandası var. Yine buradan her şeyi kontrol edebiliyorsunuz. Hatta şurada gördüğünüz küçük bir ok işaretiyle de ekran üzerinde kayma veya bir yere tuşlama gibi hareketlendirmeleri de yapabiliyorsunuz. Evet, az önce bahsettiğim Vision 3T'nin de sadece tek farkının bu hoparlörle geliyor olması. Yine tak çalıştır mantalitesiyle zaten birazdan bir videolar göstereceğim. Evet, bağlantılarımız bu şekilde. Wireless'la da bağlanıyor. Her türlü bağlantısı var. Peki gelelim yeni bir ürünümüz çıkacak. Bu da Expand 40, 40 Plus ve 40T olarak. Bu ürünümüzün daha sonra webinarı yapılacak ama önceden tanıtmak, böyle birazcık bilgi vermek gerekirse eğer, 30'larla aynı gürültü filtrelemesi ve basları birazcık daha kaliteleştirildi. Onun dışında öndeki görüldüğü gibi, üstünün görüldüğü üzere materyalinde birazcık daha kurumsallaştırılma ve kaliteli, yani kumaştan ziyade daha çelik, alüminyum bir yapıya gidildi. Her ikisinden de, sondaki her ikisinden de dongle çıkıyor. Diğeriyle aynı mantalitede aslında boyut olarak vesaire geldiği çantası, her şeyi aynı. Ürünümüzün demosu mevcut. İsteyenlere demoyu yollayabiliriz. Bu şekilde bir tane çok teşekkür ederim. Bir şey göstermek isterim. Umarım bu çalışır. Video göstermek istiyorum. O sırada sorularınız varsa cevaplayabilirim. Ekranı büyütmüyorum. Büyütünce gidebiliyor bazen.
Gördüğünüz gibi altına yerleştirmişti ürünü. Şunu da bir açalım.
This is Jamal. Jamal is an investment advisor in a big bank. Jamal doesn't know it yet, but we've pushed his next meeting to start an hour earlier than scheduled, or in 12 seconds to be precise. What? Why are we stressing out poor Jamal like this, you ask? To prove that the EPOS Expand Vision 3
Umarım, ah gitti. Evet. Şöyle göstermek daha iyisi.
This is Jamal. Jamal is an investment advisor in a big bank. Jamal doesn't know it yet, but we've pushed his next meeting to start an hour earlier than scheduled, or in 12 seconds to be precise. What? Why are we stressing out poor Jamal like this, you ask? To prove that the EPOS Expand Vision 3T lets you jump into a video meeting with a touch of a button in seconds. No PC needed. Ready, Jamal? Good morning, ladies and gentlemen. How's the weather in Tokyo? Go get 'em, Jamal. EPOS, professional as always.
Gördüğünüz gibi aslında bu videonun amacı tek tuşla kişinin toplantıya katılmış olması. Çünkü üzerinde Teams butonu olan bir ürün var. Hem yönetiyor toplantıyı hem de aynı zamanda sonlandırabiliyor. Son olarak da bir Expand 80'imize tekrar tanıtmak isterim ve 30'u. Bunda ses yok ama zaten hani videodan da anlaşılabileceği üzere her ortamı toplantı ortamına çevirmek önemli. O yüzden kurulmuş bir sistem. Akustiği, pardon, yankıyı engelliyor. Bütün ürünler Expand serisindeki tamamen yankılanmayı engelliyor ve sesi doğal yansıtıyor. Bu serinin en büyük özelliklerinden biri. Evet. Da bu şekilde. Soru yok sanırım. Dinleyen herkese teşekkür ederim. Dediğim gibi eğer ürünlerle ilgili de bilgi almak istiyorsanız demo olur vesaire ya da konuşmak isterseniz de bize e-mail atmanız yeterli. Teşekkürler, tekrar görüşmek üzere. İyi haftalar.